Yaptım. Hepinize merhaba, bugün sizlerle birlikte efsane video karşısında bugün sizlerle birlikte katil kim gibi bir oyunda oynuyoruz. Yanımda Andaç var. Hoş geldin.
Hoş bulduk arkadaşlar. Evet arkadaşlar, hoş bulduk.
Bu arada şöyle demeyin.
Bu arada arkadaşlar oyunun adı Captive. Batu aşağı yazmıştır. Aşağı ama şey neydi o, başlığa yazmıştır Captive oynuyoruz diye. İsterseniz oyuna girip oynayabilirsiniz. Katil kim gibi. Başlayalım o zaman.
Bu arada size bir şey diyeceğim. İlk önce bu videoyu yükleyeceğim. Iron Man hikayesini çekiyoruz. Son bir senaryo kaldı. Ondan sonra hemen başlıyoruz zaten. Yükleyeceğiz.
Şimdi oyun başlıyor arkadaşlar.
Evet.
Bu arada arkadaşlar Batu artık Bandicam'den çekmeyecek. Şeyden ben ona OBS'yi ödeteceğim OBS'yi.
Arkadaşlar bu arada ben OBS'yi bir kez kullanmıştım ama onun için bir uygulama lazım.
Batu gel.
Oğlum yine aynı kişi oldu.
Aha. Esela. Batu size bir esela okuyor.
Esela. Sen misin?
Yok. Şey Belinay diye biri.
Ha. Yine mi aynı kişi bakayım?
Aynı değildi.
Yok kız tamam.
Aa, Batu bize bir esela okuyalım.
Esselamu aleyküm rahmetullah. Ata ne oldu?
Batu gel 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 yukarı gel. Beni takip et, beni takip et, beni takip et. Oyunun kontrollerini öğrendin değil mi?
Öğrendim öğrendim.
Left shift'e basarsan şey yapıyor, eğiliyorsun.
Evet.
Tamam. Batu yemin ederim sıyırdı, gel. Yukarı çıkacağız.
Sen çık. Ha dur, yanlış taraf. Oğlum ışık yok. Evet ata hangi taraf? Ha tamam bu taraf.
Gel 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 gel. Burada PC var. PC ekleyeceğiz. Koş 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 koş.
Tamam.
Yeşil yere getirmeye çalış.
Biliyor. Nasıl yani?
Yani şey az önce bir şey çıkacak, onu yeşil yere getir E'ye basarak.
Ha okey. Vidanı
Yani böyle yönlere göre yeşile gelince hemen E'ye bas.
ata yap. Ata iki kişi kaldık sende biz.
Ben hadi hadi hadi. Yaptım.
Yaptık mı? Kırmızı gösteriyor.
Dur bakayım. Kaç.
Aa!
Batu sen kaç. Batu sen kaç. Sen kaç. Batu kaç sen.
Nasıl tuttu?
Batu sen orada kal.
Yukarıdan beni tuttu.
Aferin Batu. Aferin. Aferin.
Yukarıdan beni tuttu.
Sana çok büyük aferin diyorum.
Yukarıdan tuttu.
Yukarıda tutma, beni kurtarmaya çalışma Batu.
Beni kurtarmaya çalışma.
Atı hayır.
Zaten öyle kurtarılmıyor.
Ya vallahi aşağı atladım. Siz de gördünüz. Aşağı atladım, beni tuttu. Yukarıdaydı.
Of ya.
Ya vallahi billahi aşağı atladı. Siz de gördünüz.
Batu bu sefer senin oranın kaç? Bak chat'in yanında oran var senin oranı.
Level mi?
Bak kurtun yanında bir oran var.
Ha 24, %24, %24.
Benim de %24.
Evet, üçümüzden ve ikimizden biri olacak. Bakalım kim olacak?
Ben olursam var ya nanayı yediniz siz.
Evet biliyorum, bir kez katılmıştım. Farklı hesapla katılmıştım. Beni öldürdü. Hiç de biri rahat bırakmamıştı valla.
<laughs>
Anlaç hatırlıyor mu bilmiyorum. Biz video kaydı almamıştım. Oynuyorum tamam mı? Hep beni peşimde. Bırakmıyor beni.
Ha hakikaten hatırladım şimdi.
Türk var mı diyor.
Aa bir daha geldi. Ben ailemi seviyorum diye.
Az. Şimdi
Batu.
arkadaşlar Esselam okuyalım. Esselamu aleyküm rahmetullah ve selamu aleyküm.
Evet.
<laughs> Beni öldürmeyin ne oldu?
Batu sana çok kötü bir haberim var.
Biliyorum biliyorum.
Bende radar var.
Hadi.
Radar yani
Hadi devam devam. Arkadaşlar başaracağız başaracağız.
la ilahe illallah ve ekber.
Oğlum bak tutturamıyor.
La Batu kendine bir selam oku.
İyi. Esselamu aleyküm rahmetullah. Bak. Yes. Kız bak hata yapma bak. Yap. Aa!
Selamünaleyküm.
Aa! Aa! Geliyor, bırak bırak bırak.
Gel kız buraya kız. Selamünaleyküm. Vurdum. Vuramadım.
Vurmadı, vuramadı, vuramadı, vuramadın. Esselamu aleyküm rahmetullah.
Hadi bak şimdi vuramayayım. Şimdi vuramayayım. Hadi bakalım.
Kaç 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 kaç. Beni yakalıyor.
Vuramadın mı?
Beni yakalıyor.
Gel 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 gel.
<laughs> Beni sal.
Gidiyorum. Salmayacağım. Allah! Üzerime kapı kapattı. Vay!
<laughs>
Üzerime kapı kapatırsın sen ha?
Ya.
Üzerime kapı kapatamazsın sen benim.
Ya niye buraya geldin? Hayır. Lütfen lütfen.
Sen benim üzerime kapı kapatırsın ha?
<laughs>
Gel bakalım.
Kıza git kıza. Ben bakta kaldım.
Selamünaleyküm kızlar.
<laughs> Siz ne yapıyorsun oğlum?
Selamünaleyküm. Batu sen kaç. Ben sana bir şey yapmayacağım.
Kaçamıyorum ki.
Sana bir şey yapmayacağım ben.
Tamam bekle, daha açılmadı.
Gel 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 buraya gel buraya gel buraya gel buraya gel buraya gel.
Kız hala ne yapıyorsun sen?
Tuttum.
Okey.
Gel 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 gel. Hoppa. Vuruyordum vuruyordum vurdum.
Selamünaleyküm. Aç kapıyı. Kapat. <laughs> Kızın yüzünü kapattım kapıyı.
Bunu bir koydum. Gel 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 gel.
İki tane bilgisayar kaldı şu an.
Gel. Gel.
Aç.
Gel bakalım. Batu ben sana bir şey yapmayacağım. Sen istediğin kaç.
Okey.
İstediğin gibi kaçabilirsin.
Onları da kurtarmıyorum ben.
Kurtarma tabii ki de.
Ben aile seviyorum. Ben yine de ne olur ne olmaz bilgisayarı düzgün kullanacağım. Bak o işte yerim var ya, o kızın yüzünden. Hani ben alemin seni onun yüzünden.
Belinay is captured.
Hayır ben alemi seviyorum.
Belinay benim.
Selamünaleyküm Andaç.
Adım Azrail. İstersen şu an sana bir koysam ölürsün.
Hayır.
Hadi bay bay. Ben acımam karşı acıtırım.
Ama hani rahat bırakacaktın?
Hadi Allah'a emanet.
Hepimiz mi?
Bu oyun da burada biter.
Oha ya oğlum. <laughs>
Belanızı okudum valla.
Oğlum ben böyle bir şey hiç görmedim ya. Oğlum diğerleri ne yapıyor? Hiçbir şey yapmıyor ki onlar. Yok ben bilgisayar hallediyorum.
Hayır bu şey ben alemi seviyorum, bayağı iyi oynadı he. Kaçtı falan. Bir kişi falan kurtardı.
Beni tutsaydı güzel oynayacaktı. Arkadaş olalım mı? Ama kimi?
Batu gel dost olalım. Ha, benim 5 level olmam gerekiyor. Doğru. Benim 5 level olmam gerekiyor. Trade yapabiliyormuşuz.
Tamam arkadaşlar, bu arada böyle daha fazla katil videoları istiyorsanız like ve kanala abone olmayı unutmayın. Oğlum bu sefer katil olayım var ya. Aa Ata! Ata yüzde oranım kaç sence, onu görmelisin.
Kaç?
Yok yok videoda gör.
Kaç kaç?
Yok. <laughs>
Söyle hadi lütfen.
Tamam. 30.
Tamam, sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Tamam hep ne?
No I don't gülmek. No I don't gülmek. Survive şey oldu. Belinay oldu.
Belinay, Belinay, Belinay.
Belinay oldu. Belinay, aynen Belinay oldu.
Kızgın günleri seni düşmüş dolunay.
İşte Dolunay'ım ben. Oh.
<laughs> Sordum bir kere yenilmezsem yok olayım ben.
Dolunay'ım ben.
Bilgisayarların yeri değişmiş.
Bakayım. Gel gel arkada Batu gel. Gel gel. Arkaya gel.
Benim canavar diyor. Biliyoruz zaten.
Yok olayım ben. Kostüm bir sırara. Olmasa yine ara.
Bak bizim sınıfta ne oluyor söyleyeyim mi? Bizim sınıfta bu.
Aa Batu bunlar şey yapmış. Anlaşmış bak, öldürmeyeceğim diyor. Aa.
Aa bak şimdi bak olayım. Kızgın günleri seni düşmüş. Arkadaşlar az önce bir ilki orada yayın 10 dakika oldu. Bu arada şunu demeyi unuttuk. <clears throat> Saklandığı rağmen öldüm. Onu anlamadım. Anlamadım. Andaç'ı ben gördüm orada, uzaktaydım baya. Andaç da öbür yerde şey yapıyordu. Andaç'ı koydu tamam mı? Sonra da onun olduğu yerde pusu yapıyordu. Bu lavaboya kapıyı kapattığı rağmen öldü. Onu anlamadım.
Ne oldu ben onu anlamadım ki.
Ben onu nasıl öldüm onu anlamadım canım. Anlamadım onu canım nasıl.
Ya bir şey söyleyeceğim. Ben niye yerin altındayım? Şimdi geldi oyun. Aa Batu bak hala yerin altındayım.
Ata o bak ya o bak. Ata 3.
Dur Batu ben çıktım. Bir daha gir. Bir daha gir.
Ata sen gel.
Katil mi oldun?
Yok değilim.
Dur dur tamam giriyorum.
Sen oyuna katılabiliyor musun?
Hadi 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 hadi. Oyun kapatılmıyor. Ben şöyle bakma çıktım.
Yes. Devam devam.
Kapat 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 kapat. Tamam giriyorum. Batu ama oyun güzel değil mi?
Evet güzel. Hayır.
Arkadaş bu arada kayıtta mısın?
Evet.
Arkadaşlar bu arada Batu Şen başlığa yazmıştır. Siz de Roblox'a girip oynayabilirsiniz. Çok güzel bir oyun.
Evet.
Batu hatta bugün şey mi yapsak? Bizim nickimizi versek, oyun ismimizi versek, bir böyle canlı yayın açıp şey mi yapsak?
Evet. Bu arada
Beraber, sizle beraber oynadık diye.
Evet. Bu arada Roblox'ta oynamak istiyorsanız bu arada size bir şey diyeceğim. Roblox'a bana bayağı arkadaşlık geliyor hatta. Bayağı geliyor. Oyundan geliyor artık. Birisi hatta şey gelmiş. Bir tane isimsiz gelmiş. Fotoğraf işte isimsiz yok. Fotoğrafsız gelmiş. Nereden geldiği belli değil. Lütfen kimse eğer bizim takipçiyse lütfen kim olduğunu yazsın. Çünkü ben yabancılara işte yani İngilizlere kabul etmiyorum.
Ata gelsene sen.
Batu bu arada bana da gerçekten gelmiş. Bana kaç kişi istek atmış biliyor musun?
Bana 12 mi ne? Ata gelsene sen.
Bana 37. Bana 37.
Bu arada arkadaşlar chat'i göstermeyeceğim. Az önce bir elde şey olmuştu. Ha dur, ben niye boş dolanıyorum ki? Bilgisayarı yedim. Ata sen geldin mi oyuna?
Batu bir şey söyleyeceğim. Sen oyundan çıksana. Sen oyundan çıksana bana gel. Ben sana giremiyorum.
Tamam arkadaşlar, biz hemen öbür oyuna gidelim. Evet arkadaşlar, geri geldik. Bu arada sizlerle beraber yayın açmak istiyorsanız Roblox isminizi yazın ve oynarız. Başka şeyler de olur.
Arkadaşlar bu arada eğer ben özel bir sunucu açacağım. Bana ne istek yollayın. İsmimizi söylememizi istiyorsanız bu videoya tam 5 like gelirse ismimizi söyleyip canlı yayın açıp sizde oynayacağız.
5 ne ya? 5 ne? Bu arada şunu demeyi unuttum arkadaşlar. Ben Roblox şarkısını sildim.
7.
Nedeni söyleyeyim çünkü baktığında telif hakkı diyor. O yüzden kendi videolarıma göre yapacağım. Yani o yüzden Roblox şarkısı Şubat'ın 31'i mi 30'da mı ne gelecek?
Bu arada arkadaşlar benim dediğim gibi eğer bizde bu tam videoya 10 like gelirse
10 değil ya, o kadar da değil. 6.
10 like gelirse bize yorumlara isminizi yazın.
6 6.
6 mı? Tamam. 6 like gelirse arkadaşlar neydi onun adı? İkimize ismimizi söyleyeceğiz. Bize istek atıp ama takipçiniz abi diye yazarak takipçiniz biz sizi çok seviyoruz diye açıklama yazın.
O kadar da değil ya.
Biz sizi kabul edeceğiz ve yani ne bileyim. Arkadaşlar bu arada bu eğer 6 like olana kadar Batu bana söyleyecek. Takip etmeni istiyorum Batu. 6 like olana kadar bunu yapmayacağız.
Okey. Bu arada şurada demeyi unut.
Bu arada arkadaşlar şöyle bir şeyim var. Neydi onun adı? Benim kanalıma abone olun. Arkadaşlar oraya da çok güzel bir rap planlıyorum. Batu da biliyor şu an rap'i ne alacağını.
Ha evet. Evet. Sürpriz olsun. 6 like olursa onu da anlatırım.
Aynen arkadaşlar. Canlı yayın açıp başka bir uygulamadan ama YouTube'dan değil. Başka bir uygulama açıp Nona Live'dan falan sizinle özel oda kurup oynayacağız. Bu oyunu hatta.
Evet. Bu arada PUBG ismimizi verdik.
6 like gelsin arkadaşlar. Batu ile nickname'imizi söyleyeceğiz. Yani oyun ismimizi.
Neyse biz oyun başlayınca geliyoruz. Evet. Az önce Andaç reportladı.
Evet. Arkadaş arkadaşına yardım ediyor bir de öldürmedi. No friend.
Sen de bana yapınca öyle yapsan.
Hayır ben sana yardım etmedim ki sonunda öldürdüm.
Evet.
Friends team no did yazdım. Yani arkadaşına yardım etti, öldürmedi. Demek oluyor.
Evet.
Evet, bu da son elimiz olsun.
Bak gel harita seçelim. Evet.
Sonra Iron Man'e çekelim.
Evet.
Belki bunu andaçı çekeriz.
Yok ya. Ben şey yapmayacağım. Arkadaşlar bu arada bana soruyorsunuz. Niye video gelmiyor diye. Arkadaşlar bu aralar çok yoğunum.
Evet.
Yani hocalar çok ödev veriyor. O yüzden yoğun olduğum için videolar gelemeyecek ama belki cumartesi değil de cumartesi ya da pazar günü video gelebilir.
Evet. Bu arada Andaçı kanalına
Bu aralar OBS'den video çeklenmeyi öğreniyorum da.
evet, bu arada hadi!
Survivor. Batu. Batu. Hadi bakayım katil. Arkadaşlar Batu katil bir esela okuyalım. Esela.
Esel okun gençler. Selam çocuklar. Ben kafamın neredesin?
Esela.
Aa, biri bilgisayardan hata mı yapmış görüyor. Ama dışarıda.
Esela. Batu neredesin?
Söylemem.
<laughs> Adam bir tane adam korkudan oyundan çıktı Batu.
Arkadaşlar şimdi ne yapacağım söyleyeyim mi? Bir burada bekleyeceğim. Tamam mı? Bir dakika. Burada bekleyeceğim. Beni görmeyecekler.
Esela.
Geldiklerinde vuracağım.
Nanayı yedik ki.
Evet.
Domates adam. Domates adam. Domates adam. Çık çık çık.
Neredesiniz burada?
Batu beni bulamaz.
Çocuğum ne yapıyorsun ha? Gel lan buraya.
Dur. Tamam.
Bayılmıyor.
Hadi bakalım. Bilgisayara ekledim.
Bayılmıyor.
Domates adam.
Nerede?
Domates adam. Domates adam.
Bayılmadı çocuk. Oha! Gel, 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 gel. Nerede bu? Ya yüzümü kapatıyor. Ata ne yapıyor?
Domates adam. Kaç. Kaç. Batu beni sen çok yakalarsın. Gel bakalım.
Oğlum var biriniz yok.
Ekle kanka ekle.
Ne yapıyorsunuz?
Allah.
Oğlum parti mi yapıyorsunuz?
Eyvallah parti yapıyoruz Batu.
<laughs> Parti mi yapıyorsunuz? Beni niye almadınız?
Nereden bildin kız? Sen beni vurabileceğini mi zannediyorsun Batu?
Ne yapıyor lan? Ata bak vallahi yapma. Sen çok kaşındın, ne haber?
Aa vurdu beni. Vurdu beni.
Q Q Q.
Kaksi kurtar beni. Ve takılmam gerekiyor. No I don't.
Ne oldu?
No I don't.
Az önce basınca iyiydi.
No I don't.
<laughs> İngilizce konuşmalı Türk'üz.
No I don't.
<laughs> Evet şimdi sen
Kurtar beni.
yok kurtarma. Öyle bir sözlük yok bro. Öyle bir sözlük yok.
Allah kaç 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 kaç. Aha ama ne oldu? Domates adam. Domates adam. Domates adam.
Evet. Az önce video kapanmış. Farkında değilim. Hoppa! Hop! Gel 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 gel. Sen çok kaşındın Ata.
Gel bakayım kaşıyım seni biraz. Gel gel. Hoppa. Kaç kanki.
Oo! Oğlum ben sizi döverim. <laughs> Ata bak sen çok kaşınıyorsun bak. Vallahi kaşınıyorsun.
Gel, gel de kaşı, gel de kaşı. Yakalarsan kaşırsın.
Dur.
2 yanlış, 3 yanlış, 5'i de yaparsın.
Ata bey.
Yakalarsan kaşırsın. Hadi bakalım gel. Hadi bakalım. Esela. Çocuğa Esela okuyorum.
Evet.
Batu ben seni şu an sanki görmüyorum. İçeride olduğunu bilmiyorum. Ve şu an adama doğru gittiğini bilmiyorum.
Nasıl ölmedi?
Domates adam.
<laughs> Oğlum gel bak kaşınıyorum.
Gel gel. Yakalarsan gelir, yakalarsan kaşırsın. Gel. Aa vurdu.
Hoppa!
Kanki kurtar.
Sen öl bari ya.
Ölmem.
Ölürsün.
Adam gelecek ki sonunda.
Bak hadi bir öyle bir kontrol edelim.
Hadi kansim işte geliyor. Ve sen... Ben yok. Bu yazıklar olsun sana. Aa, bu yazıklar olsun sana.
Gel gel.
Adam elinde sonun. Batu bırak da kaçsın beni kurtarsın ya.
Yok ya.
Öldük diyor.
Bu kadar.
Ya senin ben yapacağın işe. Ahmet senin ben yapacağın işe tüküreyim, tamam mı?
Neyse bugün video bu kadar.
Batu bunun sonunda senin ölüşün var. Ben sana bir bak.
Neyse.
Eğer ben olursam nanayı yedim benim.
Evet. Neyse bugün video bu kadar. Bu video hoşunuza gitmişse devamı andarsa görüşürüz.